Senin yanında öyle mutluyum ki.
Ben de. Fakat bir o kadar da kötü hissediyorum kendimi.
Biliyorum Dilek ama ne yapalım?
Ya böyle kaçak göçek, görünmemek için şehrin diğer ucunda.
Biliyorum ama durum ortada.
Ama ablama da yazık. Bir an önce gerçeği öğrenmesi lazım. Nişanı bozman lazım.
Dilek, nişanı bozmak kolay. Ama sonra seninle birlikte olduğumuzu söylemek...
Ya haklısın ama ne yapacağız? Ay söylemeyeceksin de ömür boyu böyle mi buluşacağız? Ya da ayrılacak mıyız?
Tamam. Ablanla konuşacağım. Ama hemen değil. Bana biraz zaman ver. Bir şekilde halledeceğim Dilek.
Seni kaybetmek istemiyorum aşkım.
Ben de.
Düğün için kafanda bir tarih var mı Yılmaz?
Yok. Yani babamla konuştum bugün. Şirketle ilgili önemli bir iki iş var. Onlardan sonra.
Ne zaman olur yani?
İyi de acelemiz mi var?
Yok da annem, akrabalar falan sorunca bir şey diyemiyorum.
Tamam, belli olunca dersin, merak etme.
Son bir iki haftadır bana garip davranıyorsun Yılmaz. Bir şey mi oldu? Değiştin sanki.
Ne değişmesi Aygül?
Ne bileyim, ilk zamanlardaki gibi değilsin.
Aygül, benim gitmem lazım. Sonra konuşuruz bunları, tamam mı?
Tamam.
Bu iş fazla uzadı Yılmaz. Ne zaman konuşacaksın?
Bana biraz zaman ver. Aygül'ü üzmek istemiyorum. O bunu hak edecek hiçbir şey yapmadı. Üstelik beni seviyor.
Ya ne sevmesi Allah aşkına ya? Ablam seni sevmiyor. Yani uygun bir kısmetsin diye seninle evleniyor. Ya bunu anla artık.
Nasıl yani? Sevmiyor mu?
Tercihini yap Yılmaz. Vallahi her gün evde annemin ablamın yüzüne baka baka tonla yalan söylüyorum. Ay sen benim ne çektiğimi biliyor musun? Ablamla konuş lütfen, bitsin bu iş.
Tamam. Önce babamla konuşmam lazım.
Bir namussuzluğunu mu gördün kızın?
Yok baba.
O halde daha fazla saçmalama. Bir an önce düğün tarihini belirle. Bizim bir aile şerefimiz var.
Ama baba.
Bu konuyu daha fazla uzatma. Kızın gururuyla oynamana izin vermem. Onunla evleneceksin. İşte o kadar.
Kızım, çok bunaldın evde. Çık biraz hava al, bir yerlerde otur.
Yok anne, iyiyim ben böyle.
Hadi, benim hatırım için. Hani o birlikte gittiğimiz yer var ya, git oraya, benim için de bir çay iç kızım.
E sen de gel.
Aa, yok kızım, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Birazdan yatacağım zaten.
Peki anne.
Tek kelime ettirmedi ki babam. Evlatlıktan reddederim dedi. Başka bir şey söylemedi.
Yani
Dilek, çok düşündüm. Seni çok seviyorum, buna inan. Ama babam... Üstelik senden haberi bile yok. Sadece nişanı bozalım dedim diye...
bu kadardı yani, öyle mi? Yaşadığımız onca şey yalandı.
Bir tarafta ablam var, bir tarafta ailem var. Durumu izah etmemiz, onların bizi anlaması, bize izin vermesi imkansız.
Aileni arkada bırakamaz mısın? Ben bunu senin için yapacağım. Ne olur bize kıyma. Ya yalvarırım yapma bunu. Sakın yapma bunu.
Allah'ım. Allah'ım nasıl olur bu? İnanamıyorum. Bunlar gerçek olamaz. Neden böyle oluyor? <laughs> Yardım et Allah'ım, yoksa çıldıracağım.
Seni çok seviyorum anne.
Bu elbiseler bana mı? Bir tanecik ablam benim. Sen olmasan ben ne yapardım? Merak etme abla. Diplomamı alayım, işe gireyim. Ondan sonra her şey benden.
Kuzularım benim. Allah sizi birbirinizden hiç ayırmasın. Aygül.
Neden bize bir şans daha vermiyorsun? Biz bunu hak etmiyor muyuz? <laughs> Neden anlamıyorsun Yılmaz? Biz birbirimiz için yaratılmışız.
Sorun sadece babam değil ki. Ya ablan Dilek? Ona nişanı bozalım bile diyemedim. Seninle birlikte olduğumuzu anladığında bunu kaldırabilecek mi?
Ama bu bizim hayatımız. Yok mu sayacaksın her şeyi?
Bu saatten sonra Aygül'le evlenemem. Ama bizim için de bir gelecek...
Ablam her şeyi anlatalım lütfen, ne olur. Biz aşık olduk diyelim. Biz birbirimize aitiz diyelim. Bak göreceksin, ablam anlayış gösterecektir bize.
Peki biz bununla yaşayabilecek miyiz ha? Hayatlarını kararttığımız insanları hiçe sayarak.
<laughs> Ya.
Sen de anla Dilek. Bitti. Anladın mı? Bitti. Bitti.
Anne?
Ne yaptın sen he? Ne yaptın?
Ya ne oluyor anne?
Al marifetini oku.
Bu zamana kadar ne yaptıysam hep senin mutlu olman için yaptım. Küçükken doymadan masadan kalktığım çok oldu. Sen iyi beslen diye. Okulumu yarım bırakıp çalıştım. Sen oku diye. Senelerce aynı elbiseleri giydim. Yenisi senin olsun. Arkadaşlarının yanında ezilme diye. Her şeyi ama her şeyi isteyerek, severek yaptım. Çünkü sen benim canımsın, kanımsın, biricik kardeşimsin. Babama seni daima kollayacağıma dair söz verdim. Demek Yılmaz'ı seviyorsun. Sen mutlu olacaksan ben aranızdan çekiliyorum. Seni ve annemi bir daha görmeme pahasına. Ama artık buralarda yaşayamam. Kendine ve anneme iyi bak. İkiniz de Allah'a emanet olun.
Abla. <laughs>
Neden yaptın bunu? Neden? Ablana nasıl kıydın he? Nasıl kıydın? Düşmana bile yapılmaz bu alçaklık.
Anne? Anne, anne ne olur kendine gel. Anne ne olur bir şey söyle. <laughs> Anne Allah aşkına bir şey söyle. <laughs> Anneciğim.
İlaç.
<laughs> Ah, anneciğim.
Bunu ablana nasıl yaparsın? Nasıl? Sende hiç vicdan, merhamet yok mu? Sen nasıl bir evlatsın? Nasıl kardeşsin?
Anne yapma. Anne ne olur hastaneye gidelim. Anne lütfen hastaneye gidelim.
Gidip kızımı bul bana.
Anne.
Kızımı bul. Yakınlardadır. Buralardadır daha.
Oh.
Hadi. Hadi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar edin.
Hala kapalı. Allah ben bunu nasıl yaptım ya, nasıl yaptım? Ne olur yetişelim ablama.
Tamam abla.
Lütfen bulalım onu. Ne olur çabuk olun. Abla orada. Orada ne olur durun. Durun lütfen orada. Abla. Abla.
Dilek dur! Dilek! Dilek! Dilek!
Allah kahretsin.
<laughs> Ambulans çağırın, yalvarırım çabuk.
Birden önüme çıktı, anlamadım ki.
İyi olacaksın, merak etme.
Alo.
İyileşeceksin Dilek.
Abla. Abla şeytana uydum. Her şey benim olsun istedim. Tıpkı küçükken yaptığım gibi. Affet beni abla ne olur.
Yorma kendini Dilek. Ambulans yok mu?
Geliyor geliyor tamam.
Kardeşler hata yapar. Ablalar affeder değil mi abla? Bu sefer de affeder misin beni?
Ediyorum bir taneciğim, ediyorum.
Abla.
Canım. Yorma kendini Dilek.